Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün eğlenceli bir giriş yapmak istedim. Çok enerjiyim bugün arkadaşlar. Kuzenlerim bizde kalıyor. Bugün yanımda Yiğit kuzenim var arkadaşlar. Bu arada ben Işıl, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün kuzenimle beraber kutudan ne var videosu çekeceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. Taş kağıt makasla taş kağıt makas.
Tamam, başlayalım.
Ben kazandım arkadaşlar. Ben başlıyorum. Karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane çektim. İnşallah güzel çıkar. İyi bir başlangıç yaparım.
Beş.
beş.
Oo! Ketçap mayonez.
Karışımı arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir başlangıç. <laughs> İyi.
Ama ben ondan fazla yemiştim.
İş. Bir daha.
Gören de var ya doping içti sanır ha.
<laughs> Evet, sen çek.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Goli vallahi hayat. <laughs> Arkadaşlar bugün çok mu enerjiyim ben, neyim?
Arkadaşlar iki çıktı.
Kim? Al.
Uzatır mısın Işıl'cığım ya? Acı biber. Ya arkadaşlar yalnız bu acı biber öyle bir acı biber değil. Bana yemekte yedirtti, çok tatlı dedi. Ben de biberi seven insanım. Ben tamamını birden atıverdim. Ya lavabodan çıkamadım gerçekten. Su iç, su iç, su iç, su iç. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, suyumuz var Allah'tan. Suyumu elime alayım. <gasps> Oo, abigo. Arkadaşlar dünyanın en acı biberi olabilir ya.
Hadi sıra bende. Çektim bir tane kapağını. Kapattım. İnşallah güzel bir şey gelir. yedi. yedi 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 nerede? Ha.
Yok artık.
Yes. Çilek suyu.
Allah'ım ne olur işimi rast getir. Ya Rabbim.
<laughs>
Bu kadar yeter inşallah.
Bence de.
Alttan çektim. Allah işimi rast getirsin. Açılmıyor, yapışmış. Bir çıktı. Haydi bismillah.
Al.
Şöyle uzatıversen. Of, eti puf. Yok böyle bir şey.
Acı biberin üstüne iyi gitmiştir tabi.
Hmm. Hmm. Buz kananlar çatlasın.
Görüşeceğiz seninle, bekle. Bekle sen daha dur. Yeni başladık. Üç.
Üç.
Yes! Ne oldu? Bak bak kuzen.
Ya ne olacak ya? Ben ona yapacağım bilirdim de işte.
Çubuk kraker.
Arkadaşlar önünüzde de yiyormuş gibi olmayalım ama.
Arkadaşlar bu arada oruçsanız kusura bakmayın. Biz bunu iftardan sonra çekiyoruz. Saat iftardan sonra saat on biri yirmi geçiyor. Gerçekten arkadaşlar iftardan sonra yani.
Evet salladım. Bakacağım. dokuz.
Bu altı canım. altı.
Ya dokuz olması lazım ama.
Bu altı.
Altıyı uzatır mısın?
Ah. Bu ne de?
<gasps> Ya yemesem. Ya yemesem. Ya yuh çok.
Hayır.
Ya yarısını ver. Yarısını.
Tamam.
Çok bu ya.
Hayır.
Vallahi dur ya.
Ya. Ya hayır ya.
Ya çok vallahi gerçekten yemin ederim. Ö- öyleyim mi yani?
Mızıkçı.
Gitti.
Oy.
Güzel.
İyi. Tabi tabi yüzünden belli oluyor.
Vallahi iyi. Süper.
<laughs> Bu dokuz. Gördün mü?
Evet şimdi dokuz çıktı.
Evet. dokuz. Evet arkadaşlar kiraz. Bal gibi.
Yürü git canım. Az sonra görürsün sen de ne, neler neler yapacağım. Bunu alalım. sekiz. Hayırlısı. sekiz benim uğurlu rakamım arkadaşlar. Yok artık canım, limon suyu. İçeyim mi?
İç. Ben mi içeceğim, sen içmeyeceksin de.
İç vallahi iç. Bak çok güzeldir. Şöyle karıştırayım.
Hayır. <laughs> Limonata mı yapmak istiyorsun? Hepsini içti arkadaşlar. Neredeyse çok az kaldı.
Zehir, zehir.
Arkadaşlar bir tane kaldı. Karıştırmaya gerek yok bence. Şöyle dört. Dört nerede? Burada. Üzüm.
Yedin mi?
Evet. Evet arkadaşlar. Bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İstek videonuz olsa da alttaki yorumlar yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.